Edremit'e girerseniz eğer meydanda bir küçük büst göreceksiniz. Bir küçük büst göreceksiniz. Hamdi Bey'in büstü. Şehit Hamdi Bey derler. Edremit, eski Edremit Kaymakamı olarak geçer. Hamdi Bey'den bahsedeceğiz. Şimdi Hamdi Bey bunlardan birisi, Şehit Hamdi Bey. Ve Edremitlerin bir gurur kaynağıdır ve Edremit'i gerçekten hizmet eden milli mücadeledeki önemli olaylardan birisini yaşamış olan kişidir, organize etmiş olan kişidir. Hamdi Bey bugün Makedonya'da aşağı yukarı şeyde bir Köprülü diye çoğunluğu Türklerin olduğu bir şehirden doğmuştur. 1886. Hani vefat ettiği zaman 34 yaşındaydı, şehit edildiği zaman. Gencecik bir delikanlıydı. Fırtına gibi bir insandı. Yani İngiliz Kemal onu çok yakından tanıyan hülyalı bakışlar diyor, bakışları vardı. Çok güzel bir insandı. Çok etkili konuşurdu. Yani şiirler söylerdi. Ut çalardı. Böyle bir kişi, ince ruhlu bir insandı diyordu. Fakat vatan dediği zaman, ayağa kalkan, vatan dediği zaman gözü kara koşturan insandı. Dramalı Rıza Bey de öyleydi. Ve birazdan bahsedeceğiz. Hani vatan dedikleri zaman diyor hayatını bir bardak su kadar dahi kıymeti olmayan delikanlı bir insandı. Böyle ateşli bakan bir insandı diyor. Şimdi Köprülü Hamdi Bey Köprülü kasabasında doğuyor. Mülkiye mezunu. İstanbul'da mülkiye mezunu ve ilk görevi Kosova'da mahiyet memuru. Yani Kosova vilayetinde mahiyet memuru. Fakat Balkan Savaşı çıkar çıkmaz askere alınıyor. Askere alınıyor ve bu ihtiyat zabiti olarak Balkan Savaşı'nda bulunuyor. Fakat daha önceki mahiyet memuruyken o sırada Balkanlarda komitacılar var. Bulgar komitacıları, Sırp komitacıları, Yunan komitacıları var. Bunlarla savaşıyor. Hani jandarmanın başında müthiş bir mücadele içine giriyor. Ve o sırada da bizim Teşkilat-ı Mahsusa'nın görevlisi oluyor. Oralarda yani şeylerde komitacılarla çete savaşları veriyor. Balkan Savaşı sırasında hani bu çete savaşlarında birliğiyle beraber geliyor ve Edirne müdafasında Şükrü Paşa'yla bulunuyor. Edirne müdafasında bulunuyor. Edirne müdafasında Edirne'de aşağı yukarı çok büyük bir direniş yaptı Şükrü Paşa. Yardım gitmedi. Yardım gitmedi ama onlar orada direndiler. Edirne'yi kime bırakayım dedi. En sonunda hani açlık, sıkıntı, Edirne düştü. Fakat Hamdi Bey kısa bir esaretten sonra yeniden geldi. Bu sefer Demirköy ya da Demirhisar dedikleri bir yerin kaymakamı oldu. Tabii kaymakamlıktan gelmiş genç adam değişiklikler yapıyor. Köy şeyde orası küçük bir kasaba o zaman. Hani ateşli bir insan, hareketli bir insan. Hiç durmadan akla bir düşünüyor, eve uyguluyor, spor çalışmaları yaptırıyor, halkı bir araya getiriyor, konuşmalar yapıyor, nutuklar çekiyor, dersler veriyor insanlara. Ve oradaki yapılan şeyler bu sırada Bulgar komitacıları o taraflara gelmiş. Bu gene jandarmanın başında, atın üzerinde Bulgar komitacılarını kovalıyor. Ve Bulgarlar şaşırıp kalıyorlar. Şimdiye kadar gördükleri hani hükümet memurları pısırık, mıymıntı, hani korkak insanlar, yaşlı başlı insanlar. Fakat genç delikanlı bir kaymakam geliyor. Atın başında bunları kovalıyor. Ve kovalıyor.
Birden bakıyorsunuz o Demirköy çevresinde komitacı kalmamış. Ha duyuyorlar çünkü tabii onlar da duyuyorlar. Orada bir deli kaymakam var diyorlar. Bir atak birisi var. Hani bize şey vermiyor, izin vermiyor. Orada faaliyetlerini durduruyor. Tabii bu Edirne valisi Hacı Adil Bey'in dikkatini çekiyor. Çok hoşuna gidiyor. Her taraftan baskın haberleri, her taraftan ölüm haberleri geliyor, işkence haberleri, soygun haberleri geliyor. Demirköy'den bir şey gelmiyor. Soruyor, soruşturuyor. Orada işte birisi var diyorlar. <laughs> Hamdi Bey diye. Her şeyi engelledi. Atlıyor gidiyor Hamdi Bey'e. Bakıyor, hakikaten Hamdi Bey çok şeyler yapmış. İşte yolları döşetiyor, yollar açtırıyor, ağaçlar diktiriyor, milleti bir araya getiriyor. Çok değişik, farklı bir kişi. Çok hoşuna gidiyor. Çok seviyor Hamdi Bey'i. Diyor ben teftişten sonra çok teşekkür ediyor. Ve hanımını çocuğunu da getirmiş. Geri dönecek. Ya diyor muhafızınız ya diyor sen siz diyor o kadar güzel yapmışsınız ki böyle muhafız diyor istemiyorum. Muhafızsız diyor. Olmaz diyor. İlle bizi ya ısrar ediyor Paşa, Adil Paşa. Ya diyor gidelim diyor. Hayır diyor beraber gideceğiz. Hamdi Bey ve jandarmalar atlı gidiyorlar. Bir boğazdan geçerken ve yani onlardan habersiz komitacılar, Bulgar komitacıları o boğazı pusuya kesmişler. Pusuya yatmışlar. Ateş ediyorlar. Şimdi bunlar ateş eder etmez jandarmalarla Hamdi Bey dağılmıyor ve hemen ateşe cevap verince bunlar kaçıyor. Fakat o sırada atılan bir kurşun Hamdi Bey'in Hacı Adil Bey'in tek evladının kafasına geliyor ve alnından vurarak şehit ediyor. Gencecik 11 yaşında çocuk titreyerek babasının kollarına düşüyor. Paşa deliriyor. Hamdi Bey de deliriyor. Çılgına dönüyorlar. Paşa o kadar üzülüyor ki hani şeyde çocuğun ölümü düşün. Tek bir evladınız var 11 yaşında. Kucağınızda ölüyor. Ve hiç birisi bir kurşun atmış. Hamdi Bey yemin ediyor ve Bulgar o komitacıların kim olduğunu biliyor zaten. Takip ediyor sonuna kadar. Bir yerde en sonunda bir ay, 1,5 ay sonra takipten sonra hani çevrede bütün komitacılarını infaz ediyor. Onları yakalıyor. 30 küsur kişiymiş. 30'unu birden yok ediyor. Hani intikamın alındı paşam diye en sonunda hani ona bir telgraf çekiyor. İntikamın alındı paşam diye. Daha sonra Birinci Dünya Savaşı başlar başlamaz şimdi çok kritik yerlerde görev veriliyor buna. Malkara kaymakamı oluyor. Daha sonra Keşan kaymakamı oluyor. Orada bir takım sıkı şeyler o yapıyor. Çevredeki düzenlemeler yapıyor gene. Oradan Sındırgı'ya geliyor kaymakam olarak. Bizim Sındırgı kaymakamı oluyor. Sındırgı'da bu sefer gene Sındırgı'da ağaçlar diktirmeye başlıyor. Sındırgı'nın girişinde ağaçlar vardır. Koca koca çınarlar.
Evet, yol iki kenarında.
Onları diktiriyor. <laughs> Bak değişik bir tiptir yani bu adam. Hani farklı bir kişi.
Hı.
Ondan sonra Edremit'e kaymakam oluyor.
Müthiş güzel bir hava verir o Sındırgı girişte.
Şimdi şöyle 13 Temmuz 1917'de Edremit kaymakamı oluyor. Fakat gelir gelmez tabii Edremit aydınlık bir yer. Hani aydınlar çok fazla, gelişmiş bir yer. Avrupa'da okumuş insanları fazla. Edremit'te idadi yani lise kurulmuş 1913'te. Balıkesir Lisesi oraya gitmiş. Hani lisede okuyan öğrenciler var. Yani aydın bir yer. Fakat İttihatçıların yoğun yaşadığı bir yer. Ve birden hemen daha önceki kaymakam Darül Etam, hani Öksüzler Yurdu kurmuş. Şimdi Edremit'te birçok Öksüz çocuk var. Babaları Çanakkale'ye şehit olmuş birçok çocuk var. Sokakta dolaşıyor. Daha önceki kaymakam Hicabi Bey bunu bir şey kurmuş orada. Çocuk esirgeme kurumu şimdiki adıyla Darül Eytam'ı kuruyor. Fakat fazla çalışmıyor. Gelir gelmez bu hemen gidiyor bütün zenginleri topluyor, bağırıyor, çağırıyor. Onları teşvik ediyor, onlarla beraber şey diyor. O çocuklara hepsine elbise giydiriyor. O çocuklara şehirde her gün dolaştırıyor, marşlar söyletiyor. Müsamereler yaptırıyor. Paralar toplanıyor ve çocuklar birdenbire Darül Eytam hani çok herkesin çocuğunu verecek böyle eğitim yuvası haline geliyor. O Edirne'de idman yurdunu, Edremit'te idman yurdu kuruyor. Bütün Edremit'te gençleri toplatıyor, futbol oynatıyor, güreş yaptırıyor, koşu yaptırıyor. Yani gençleri örgütlüyor ve gençleri partiye kazandırıyor. İttihatçı yapıyor bunları. Ve müthiş bir örgüt içinde ve Edremit'teki bütün gençler onu gördüğü zaman hani yüzleri gülmeye başlıyor. Daha önceki kaymakamlar mıymıntı adamlar hani şeyde ve köylere dolaşıyor. Hiç durmadan köy gezileri yapıyor. Köyleri tanımaya çalışıyor. Ya birisi demiş ki ya demiş efendim biz bildi bizim kaymakamlar demiş şeyde oturur kaymakamın ayağına gelirler köylüler. Siz demiş yani siz kaymakamlık makamına yakışmıyor yaptınız. Efendim olur mu demiş öyle. Ne demek? Onlar gelmiyorsa biz ayağına gideceğiz. Onlar gelmiyor. Köylü korkuyor. Hani köylü, hani şimdi belki korkmaz da o dönemlerde bir kaymakamdan ya da bir, hani elinde kırbaçla dolaşıyordu çünkü o zaman idari yönetim şeyler. Onlardan korkuyordu. Köylü gelmeyince ben ayağına giderim diyor. Şimdi tabii köylü kaymakam gelince yardım edecekse 2 misli, 3 misli, 5 misli, 10 misli yapıyor. Ve birdenbire Edremit'in her tarafında hani okula diyor ki sen mektep açacak, mektepler açılıyor. Bir Edremit'te bir eğitim programı yapıyor. Her okula, köye okullar açılacak. İşte 100 haneli köylere hemen açılacak falan böyle bir takım şeyler. Yani birden şaşırıyor. Ve köylülere haber veriyor. Diyor ki çocuklarınızı Edremit'te lise okula yollayın. Rüştiye açıldı. Rüştiye yollayın. Şu falan böyle bir takım şeylerle. Ve Edremit'te müthiş bir gençleri toplamış. Yaşları toplamış, hayır cemiyetleri kurmuş, Kızılay'ı kuruyor. Şimdi tabii o sırada bir takım şeyler var. Edremit'te bir canlılık getirmiş. Gazete, Yeni Edremit diye bir gazete kurmuş. Kuran da kim? Bizim Kaya Sağlıkçı Bey'in, rahmetli Kaya Bey'in babası İsmail Avni Bey Yeni Edremit diye gazete kuruyor. Gazete çıkarıyor. Düşünün, şehirde var gazete ama bir de kasabada gazete çıkıyor. Çok değişik bir şey. Şaşırıp kalıyor. Millet gazeteler çıkıyor. Düşün yani bu kitaplar yazı şey diyor. Sonra mütareke başlıyor. Tiyatro kuruyor bakın. Çok değişik. O gençleri topluyor. Büyük bir tiyatro kuruyor. Şimdi niye kuruyor tiyatroyu? Çünkü fikirlerini ya da aydınlığı nasıl anlatırsın köylüye? Köylü okumuyor. Hani vaaz verecek olan hocalar zaten olayı bilmiyor. Ama tiyatro olarak oynuyorlar.
Evet, en güzel ders aracı belki.
Ders aracı. Ha, görüyor köylü. Köylü görüyor. Diyor ki bu böyle. Hani nasıl, ne yapıyor köylü? Aşı nasıl yapılır? Tiyatroda aşı yapılıyor.
Ağaç nasıl dikilir? Tiyatrodakiler geliyorlar, ağaç şöyle dikilir. Tarif ediyorlar. Oyunun içinde oyunlar yazılıyor. Ve oynuyorlar. Kimisi komedi oluyor ama kimisi de güzel drama oluyor. Tiyatrolar oynuyor. Bakın Edremit'te tiyatro kuruluyor. Ve bir yıl 1917-18. Mütareke olur olmaz Edremit'te protesto mitingi. Balıkesir'den öncedir. Ve Türkiye'nin ilklerinden birisidir.
Evet.
Bakın çok önemlidir. Protesto mitingi oluyor. Bu şey mütarekeye işte Yunanlılara protesto, İngilizlere protesto, 7 düvele çekiliyor. Tabii böyle adam tutulur mu? Hani tahta geç, bu adam İttihatçı, tahta geçen padişah da hürriyet ve ihtilaf yanlısı, hemen görevden alıyorlar. Yerine işte birini mıymıntı birisi geliyor. Hemen görevden alıyorlar. Edremitler şaşırıyor. Fakat o mütarekenin sıkıntıları içinde geliyor. Burhaniye'de kız kardeşi var. Burhaniye'de kalmaya başlıyor. Ama kalır Burhaniye'de ne yapabiliriz düşünüyorlar. Şimdi bunlar düşünen beyinler.
Tabii.
Hani şimdi Teşkilat-ı Mahsusa'ya giren insanlara bir yemin ettirirler. Yeminden sonra kulağına bir şey fısıldarlar. Hani vatanına ve milletine hizmet etmesini öğren. Bu der ki bunu ben sana öğretmeyeceğim. Sen öğreneceksin. Yani düşüneceksin. Bakın düşünmeyi sevk ediyor. Diyor ki nasıl öğrenirsin? Ne yapabilirim?
İnisiyatif veriyor.
Ha, sen nasıl yapabilirim? Vatana hizmet nasıl yapabilirim? Sen düşüneceksin. Birincisi bu. Vatanına ve milletine hizmet etmeyi öğren. Kendinin görevli olduğunu hissettiğin işte kimseye sormadan çalış. Bakın Hamdi Bey'in yaptığı bu. Diyor ki ben tamam görevden alındım ama ben görevliyim. Nedir? Vatana ve millete hizmetle görevliyim. Kimseye sormuyor. Emir beklemiyor. Herhangi bir hizmet etsek ya hizmet. Ben çalışırım. Ve ödül bekleme diyor hiçbir hizmetten. Ve hiç kimseden para beklemiyor, kimseden iltifat beklemiyor, kimseden makam beklemiyor. Adam işten kovmuşlar ama vatan için gene çalışıyor. Hamdi Bey böyle bir adam. Şimdi daha sonra işte İzmir'e asker çıkarıyor Yunanlılar. İzmir işgal ediliyor. Ayvalık'ın da işgali söz konusu olunca orada 172. Alay Komutanı yine Teşkilat-ı Mahsusa'nın çok önemli liderlerinden Ali Çetin, Ali Bey var. Afyonlu Ali Bey. Ali Çetinkaya daha sonra Bayındırlık Bakanlığı falan yaptı. Ali Çetinkaya diyor ki ben diyor Ayvalık'ı teslim etmem. Ne yaparsın? Herkes geliyor. İngilizler geliyorlar, ricacılar geliyor. İstanbul'a böyle telgraflar çekiliyor. Hani şey yapmayın, bir şey yapmayın. Hayır diyor, ben diyor vatan bana bir görev verdi. Bakın aynı şekilde kimseye sormadan çalışan şeyi. Harbiye nezareti yapma bir şey diyor. Hayır ya ben vatan görevi yapacağım diyor. Ben savunacağım Ayvalık'ı ve savunuyor. Ama o sırada bunu duymuş Hamdi Bey'in ne olduğunu. Hamdi Bey çağırıyor, gidiyor Hamdi Bey. Ali Çetinkaya çok iyi karşılıyor. Birdenbire ona ne yapabilirsin? Her şeyi yaparız diyor. Ya istediğiniz insanı ben diyor, ben Burhaniye'den adam bulurum, ben Havran'dan adam bulurum. Ben müfrezeler kurarım. Sivil örgütlenmeyi ben yaparım. Ve Ali Çetinkaya'nın çok hoşuna gidiyor bu. Peki yapar mısın? Yaparım. O zaman diyor benden hemen haber bekle. İlk ateşte koşun gelin. Ve gerçekten 60 kişilik bir müfreze kuruyor kendisi önce. Ali Çetinkaya Ayvalık'ta 28-29 Mayıs'ta Ayvalık'a Yunanlar asker çıkarıyor.
Ertesi günü Hamdi Bey adamlarıyla beraber orada. İlk hemen koşup gelmiş. 173 yılaya takviye. Fakat arkadan bu kadar mısınız demiş. Hayır demiş, arkadan Edremitler gelecek, Burhaniyeliler gelecek, Balıkesir, yani her taraf ve gerçekten geliyor. Birdenbire cephede 2-3 bin kişi oluyor. Fakat bunlar şimdi 2-3 bin kişi yedirmek, içirmek, yatırmak lazım. Hayır, bunlar kendi geldikleri Edremitler Edremitleri besliyor. Havranlar havranları, gömeçler gömeçleri. O zaman Amrutabat adı. Yani bunlar besliyor, Burhaniyeliler ve hep durmadan yiyecekler geliyor, durmadan takviye geliyor. Yani birdenbire cephe çok güçleniyor. Ve şimdi o cephe, hani Hamdi Bey sivil grupların kumandanı, Ali Bey askeri kumandan. Fakat Ali Bey tabii yarbay o zaman, ben en büyük benim diyor, cephenin kumandanı benim. Hamdi Bey pek o zaman tabii bir takım şeyler var. Benimseyemiyor hani onun tam yetkili olmasını, onun emreye girmesini benimseyemiyor. Biraz delikanlılık var işte hemen şeyleri. Hamdi Bey diyor ki hemen saldıralım, Yunan'ı kovalım buradan. O da ya diyor tamam diyor, bakın Yunan'ı diyor tamam kovarız biz buradan her an. Ayvalık cephesine öyle güçlüyüz ki her an Yunan'ı kovacak kadar güçlüyüz biz. Fakat Yunan'ı denizden kovacak gücümüz yok. Deniz aracımız yok çünkü. Ve bu yüzden aralarında bir sürtüşme oluyor. Ve gerçekten sürtüşme çok büyüyor. Çok büyüyor. Ve cepheye hani bir sıkıntılar olmaya başlayınca Balıkesir'e geliyor Hamdi Bey. Balıkesir'de kongreler var. Balıkesir kongreleri. Kongrelere geliyor. Kongrelere katılıyor. Kongrelerin emrinde işte görev almak istiyor. Yeniden Ayvalık cephesine yolluyorlar. Fakat sürtüşme gene büyüyor. Şimdi onlardan bahsetmeyeceğiz. Uzun şeyler.